Önce şeyleri bitirelim.
Öldürür diyor bu ilaçlar, ekinlere atılan insana bile çok zararlıdır diye yazıyor. Bunu şu çevreden bulduk bu kutuları. Artık arıları zehirlenen ilaçlar atılmayacak diye bize öyle tebliğ edildi. Ama bu geçtiğimiz cumartesi pazar günü bir anda arılarımız yüzde seksene yakın kadro kaybetti. İçi de ölü, dışı da ölü. Toplam dört bine yakın arılı kovanımız var.
Öldü mü bunlar?
Ya yüzde sekseni öldü. Bu arıyı kaldırdım mı simsiyah arıydı. Bir iki çıta dışında arı yatardı.
Şöyle çekelim.
Aha, tabanlarında bu da temizlemiş hali.
Şu an koloni sönmüş diyebiliriz bu koloniye.
Altı çıta arı. Altı çıtalık bir arı.
Yani güya.
Şu saatte bu kadar sekiz yüz arının içinde bu kadar insan rahat hareket edemez yani.
Evet ya bu arı yani.
Bir, bir tane kedi suya bir yere düştüğünde tarım olmaz diyorlar.
Buna kıyılmaz yani. Şu Mehmet kardeşim pazar günü ilk gelen o arkadaş.
Devam ediyor.
Evet, aynen öyle oluyor.
Bu ay çıkana kadar da edecek yani, haber bilginiz olsun.
Ee,
Babamla beraber ben Arlık'ta doğdum, büyüdüm.
Görse ne yapar acaba?
Yani bir köpek ölse,
Ben de zaten onu merak ediyorum.
Hayvan sevenler bunu görse ne yapar? Arımızın yüzde seksen işçi arısı telef oldu. Ve zirai ilaçlamadan dolayı bize dediler ki zarar veren ilaçlar yasaklandı dediler. Şu anda görüyoruz ki ekinlere atılan bu çevreden topladık. Arılarımızı öldürüyordur. İnsanı bile öldürür diyorlar. Bu kadar cana yazık günah değil mi? Bunu ilaç firmaları düşünmüyor mu? Hiçbir yetkili gelmedi. Yine birliğinden geldi. Ve her tarafta ilaç atılıyordu. Gelin numune alın, yakalayın. Bu suç bendeyse ben, ben bana ceza yazın. Burada milyonlarca can telef oldu. Ve ben altı baş nüfus çocuklarımla bu ailemle severek yaptığım bir iş. Çocuklarımın önünde ben ağladım. Bir çocukların önünde ağlamak ne demek? Yetkililerimizin buna bir an önce çözüm bulmasını istiyorum. Bu da nasıl olur? İstersin ki bana bir hafta önce tebliğ etsin.
Olduğun yere ilaç atılacak. Ben iki gün geleyim sabah her gün arımı kapatayım. Akşamdan sonra açayım. Bunu ilçe tarımlarımız falan yönlendirmesi lazım. Benim şu anda sekizinci ayda yüz seksen iki yüz bin lira Ziraat Bankası ödemem var. Bu kadar mal telef oldu. Nasıl olacak? Yani hep mi arıcının canı yanacak? Biz nasıl ayakta kalacağız? yüzde yetmiş, yüzde seksen zarar tespit tutanağı tuttular. Ve bu arı ikinci bir darbeyi daha alırsa belki bir tane kovanda arı kalmayacak. Yani buradan üç beş kilometre ötede atılırsa bizim burada arılarımız etkileniyor. Doğa terörü. Bu doğa terörü bir. Doğamızı yok ediyor. dört beş yüz bin lira arası. Maddi zararı. Burada sekiz yüz yirmi kovan arı var. Bu tarımın da reçetesi çıksın ya. Zor bir şey değil ki. Tarımın da reçetesi çıksın. İlçe tarımdan reçetesini alsın. Varsın. Ziraatçıdan öyle ilacı alsın.
Bir kedi köpek öldüğü zaman günlerce, haftalarca reklam yapıyorlar. Ben kardeşime şahitim. Böyle araba dolusu şekerler getiriyor, ilaçlar getiriyor, kekler yapıyor. Ben vicdan azabı çekiyorum. Ağlıyorum onun haline. O öksüz yetim yetim. Bunun hakkını nasıl ödeyecekler? Ben günlerce uyumuyorum onun yüzünden. Şu küçücük çocuklarını alıp alıp yaylaya gidiyor. Orada yılan mı soktu, akrep mi soktu, kaza mı yaptı diye ben uyuyamıyorum onun halinden. Yazık değil mi? Yazık ama değil mi? Günah değil mi bunlara? Bu kardeşim benim küçük yaşından beri öksüz ve yetim. Bunun hakkını kim ödeyecek şimdi? Ben günlerce uyumuyorum bunun yüzünden. Tamam ya biz de çiftçiyiz. Bizim de ağaçlarımız var, bizim de bahçelerimiz var. Biz de ilaçlama yapıyoruz. Ama onun bir günü bir saati var. Yani düşünmek lazım. Yazık, günah, günah. Nasıl bir hayvana, bir köpeğe hayvan hakları diyorlarsa bu da bir hayvan hakkı. Bunda bizim hakkımızı savunsun. Biz bakanlığımızdan bunu istiyoruz.
Biz istiyoruz ki mesela her gün ilaçlama yapılıyor. Yapıldığına bir şey demiyoruz ama saat olarak saat dört gibi ikinden sonra ilaç yapılmasını istiyoruz. Eğer o saatlerde olursa bizim arılarımız daha az uçtuğundan dolayı etkisi daha az olur diye düşünüyorum zehiri. Ama bizim çiftçilerimiz sağ olsun sabah başlıyor adam akşama kadar ilaçlama yapıyor. Yani buradaki vatandaşı, arıcıyı mağdur ediyorlar, bizi düşünmüyorlar. Tamam, tarım olmazsa olmazımız, kabul ediyoruz ama biz de tarımın bir parçasıyız. Bundan dolayı biz de istiyoruz ki arımız da ölmesin. Bu arılarda yüzde yetmişin üzerinde ölüm var. Şu anki yüzde yetmiş demek de yani arılarımızın sönmesi demek. Bu civarda yaklaşık dört bin kovan arımız olduğu söylüyor arıcı arkadaşlarımız. Milyonlarca arı demektir. dört bin kovan, milyonlarca ölüm var. Evet. Arıcılarımızın çevreden topladığı ilaç kutusu. Bunun üzerinde şurada gördüğünüz gibi arılara zehirlidir. Çiçekleme zamanı kullanmayınız diyor. Ama maalesef bizim çiftçilerimiz bunu kullandığından dolayı bizim arılarımıza zarar veriyor.